İkinci sorumuzda hangisi söylenemez diye sormuş bize. Bakalım birinci ve üçüncü dizelerde işaret zamiri vardır. Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel. Şimdi burada bir edat grubu var değil mi? Kadar edat. Edat grupları nasıl kuruluyor? İsim artı edatla ya da zamir artı edatla ad soylu bir sözcük olması lazım. Buradaki kelime işaret zamiri. Neyin yerini tutmuş? Mesela güneş kadar güzel diyor gibi düşünün bunu. Tamam, burada işaret zamiri. Üçüncü dizeye bakalım. Bu derde. Dert nedir? İsimdir. O zaman bu ne olur? Sıfat olur. Zamir olmaz. Demek ki bu söylenemez. Cevabımız Adana. Üçüncü dize tümden zaman zarfıdır. Şimdi bu derde düşmeden önce kelimelerin kifayetsiz olduğunu, şarkıların bu kadar güzel olduğunu bilmezdim gibi bir cümle bu. Yani bu cümlenin şu 3 dizedeki kelimelerin, kelime gruplarının hepsinin bir cümle olduğunu düşünün. Çünkü öyle ve bu cümlenin yüklemi bilmezdim. Dolayısıyla ben buna soru soracağım değil mi? Ne zaman bilmezdim? Bu derde düşmeden önce. Peki tamam, zarf tümleci değil mi? Evet, o zaman zaman zarfımı ne zamanla buldum? Evet, zaman zarfı. Demek ki söylenebilir. Dördüncü ve beşinci dizede belgisiz sıfat vardır. Bakın bir yer, herhangi bir yer, isimden önce herhangi bir anlamına gelen bir yermiş. Belgisiz sıfat doğru. Beşte de her şeyi var. Şey zamir ama ad soylu sözcük. Onun önüne gelen de sıfat olur biliyorsunuz. Her de belgisiz sıfat. Dolayısıyla bu da söylenebilir. Altıncı dizede miktar zarfı vardır. Yaklaşmışım fiil. Ne kadar yaklaşmışım? Epeyce. Fiile sorduğum ne kadar sorusunun cevabı miktar zarfıdır. Bu da söylenebilir. Yedinci dize birleşik fiilden oluşmaktadır. Anlatamıyorum. Olumsuz görünce ne yapıyorduk? Olumlusuna bakıyorduk. Bunun olumlusu ne? Anlatabiliyorum. Olumlusu birleşikse kendisi de birleşiktir. O zaman bu da doğru. Eğer sorunuz olursa yoruma yazabilirsiniz.